de çok teşekkür ediyorum. Bu arkadaşlarımız pek çok tehdide, pek çok iftiraya, pek çok yanlışa rağmen, korkutma çabalarına rağmen mecliste bu tasarının Türkiye'yi bölünmeye götürecek, milleti birbirinin karşısına dikecek bu anayasa taslağının geçmemesi için bir büyük gayret içindeler. Ben yarın gene Milliyetçi Meslek Adamları Derneği'nin davetlisi olarak yarın saat 3'te bir konferans için gelmiştim. Esasında davetin ana sebebi oydu. Konferansımızın ismi, konusu Milli İradenin Önemi. Şimdi bizi yönetenler, milli iradeyi ağızlarından düşürmeyenler, milli irade her şeydir diyenler, ikide bir hadi milli iradeye gidelim diyenler, buradan özellikle Antalyalı Sivil Toplum Örgütü mensubu hanımefendilerin huzurunda, özellikle salonumuzun neredeyse yarısını şereflendiren hanımefendilerin huzurunda bu muhteremlere bir soru sormak isterim. Eğer siz milli iradeyi gerçekten bu kadar önemli görüyorsanız eğer, bir taslak getirdiniz. Milli iradenin hiçbir alanıyla tartışmadınız. Milli iradeyi yansıtan sivil toplum örgütleriyle tartışmadınız. Milli iradeyi oluşturan yargıyla, milletimizin çeşitli örgütlenme alanlarıyla, meslek odalarıyla ve bu arada sanayi ve ticaret odalarıyla, ama bu arada Kanarya Sevenler Derneği'ne kadar ele geçirmeye gayret ettiğiniz bütün sendika ve sivil toplum örgütleri ile tartışmadınız. Üniversitelerdeki çok değerli bilim insanlarıyla tartışmadınız. Siyasi partilerin değerli temsilcileriyle tartışmadınız ve döndünüz, dediniz ki bir anayasal suç işlenmektedir. Bunu diyen Sayın Bahçeli, bir anayasal suç işlenmektedir. Cumhurbaşkanı anayasa suçu işlemektedir. El hak doğru söylemektedir. Sayın Bahçeli'nin bu tespiti doğru.